Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü e, dersimiz yani bazı rivayetlerde, sahih rivayetlerde yani deve etini yemekten abdestin alınmasından bahseder. Bunu Ahmed bin Hanbel ve alimlerin birçoğu deve eti yiyildiği zaman hadisin zahirine göre abdestin alınması, yani abdesti bozuyor. Ee, diğer alimler diyor ki bu e, daha sonradan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in son ahir ömründe yani e, bir hadisi vardır. E, yani ateşin dokunduğu bir şeyde ne olmaz? E, abdest bozmaz. E, onu da bu hadisin bu diğerinin ne yaptığını, nesih ettiğini alimler bu konularda da yine ne olmuşlar? İhtilafa düşmüşler. Bugün bunu anlatacağız yani. An Cabir bin Semure enne raculen se'ele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Adamın birisi diyor peygamberden sordu. Dedi ki e'teveddevu min luhumil ganem. Dedi ben yani küçük baş hayvan etini yediğim zaman abdest alayım mı? Kale in şi'te fetevvedde ve in şi'te fela tevedde. Yani istersen abdest al, istersen alma. Kale eteveddevu min luhumil ibil. Dedi ben yani deve etini yediğim zaman abdest alayım mı? Kale naam diyor dedi evet. Fetevvedde min luhumil ibil. Yani deve etini yediğin zaman abdesti al dedi. Kale usalli fi merabidil ganem. Yani dedi e, ufak baş hayvanın yani oğlak o yer ki yani orada yatmıştır. Eğer necis olmazsa tabi orada namaz kılabilir miyim? Kale naam. Kale usalli fi mebarikil ibil. Devenin diye o öz, ön göğsünü yani çöktüğü yerde orada e, namaz kılabilirim. Kale la diyor. Peygamber dedi ki hayır. Yani burada Müslüm yani üç yüz altmışıncı hadistir. Yani bu hadiste e, ki yani şey budur. Yani bazı alimler bunun zahrini alarak normalde deve etinin e, isterse pişmiş olsun ister diğeri olsun yiyilmesinde ne vardır? Yani abdest bozulması vardır. Ama diğer alimler de demişler ki yani bu daha önce böyleydi. Daha sonradan da bu ne oldu? Bu kaldırıldı diyorlar yani. Bu kaldırıldı. Onun için ümmet yani Şafii mesela diyor abdesti bozmaz. Ancak yani içten bir şey dışarı çıkarsa abdest bozar. Duhulda yani yemede abdest bozulmaz. Dışarı vermekten ne olur? Abdest bozulur demişler yani.
Babun hel yeteveddev mimma messetin naru. Ateşle pişirilen bir şeyi yemekte yani şey olur mu? E, abdest alınır mı diyor. An Sa'id bin Haris an Cabir bin Abdullah ennehu sa'alehu anil vudu'i mimma messetin nar. Yani Cabir bin Abdullah demiş ki biri sormuş yani ateşin dokunduğu, yani ateşin pişirdiği bir şeyi yemekte abdest bozar mı bozmaz mı? Fekale la dedi bozmaz. Kad kunna zamanen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, biz peygamber zamanında döneminde la necidu misle zalike minet taami illa kalilen. Zaten yani pişmiş yemek evde ocakta yani pişirilen aş yoktu. Biz bunu az görüyorduk yani. Ve izen nahnu vecednahu lem yekun lena menadilun illa ekuffena ve savaidina ve akdamena. Yani bizim mendil elimizi silme noktasında bir şeylerimiz yoktu. Ancak bizim yani ellerimiz vardı, bileklerimiz vardı, ayaklarımız, başka bir şey yok. Ondan sonra biz ne yapıyorduk? Yani yiyorduk, sümme nusalli namaz kılıyorduk. Ve la neteveddau, abdest almıyorduk. Buhari beş bin dört yüz elli yedinci hadistir. Şimdi bu hadiste de aslında bazı alimler diyor ki burada tavaddu el yıkamadır yani. Burada abdest alma değil. Ama bazıları da o yukarıdaki hadisten ötürü diyorlar ki yok el yıkama değildir, özellikle abdesttir. Ha, burada ümmetin yani ihtilafa, alimlerinin ihtilafa düştüğünü söylediğimiz gibi Ahmed bin Hanbeli mezhebinde deve etini yemek abdesti bozar. Onlar bu ikinci hadisi nazar itibarına almamışlar. Yani almışlar da konumu diyorlar. Konusu ayrıdır. İkisinin konusu ayrıdır. O diğer alimler de diyor ki hayır diyor. Yani ateşin dokunduğu isterse deve eti olsun, ister diğer etler olsun. Yani Peygamber Aleyhisselam bunu yedikten sonra normal abdest almamıştır. Ee, ümmet bunun üzerine ne yapmıştır? Birçok alim bunun üzerine, yani cumhur bunun üzerine ittifak etmiş. Ama e, abdest alınır diyenlerin de sayısı yani ne değildir? Az değildir. Öyle söyleyen var. En Cabir bin Abdullah kal, kana ahirul emreyn min Resulillah. Cabir bin Abdullah diyor. Yani iki durumdan birisi en son peygamberden terkul vudu mimma gayyeretin naru. Yani ateşin yani pişmeyle değiştirdiği yani herhangi bir şeyden yemekten ne olmaz? Abdest alınmaz. Cabir bin Abdullah bunu diyor. Bu da yani Ebu Davud yüz doksan iki, Nesai yüz seksen beşinci yani rivayette Cabir'den bunu alarak ümmet ne yapmıştır? Hanbeliler hariç ümmet bu Cabir'in yani bu sözü üzerine yani icma etmiştir ve deve eti olsun, diğer etler olsun pişirmişi nedir? Yani abdesti bozmaz demişler. Daha önceden de öyle bir rivayet vardır. O önceki rivayet Hanbeli, İmam Ahmed bin Hanbel ve kendi yani ashablarıyla, kendi etbalarıyla beraber bugünkü Hanbeliler dahi yani mesela bizim belki Türkiye'de yoktur. Mesela Suud'da vardır, mesela Mısır'da varlar.
Yani bunlar deve etini yediği zaman deve etinin yenmesi abdesti bozar. Onlar da ne yapıyorlar? Abdest alıyorlar bundan. E, lakin mesela bizim yöremizde yaşayan yani insanlar deve eti, deve eti de yoktur zaten. Deve de yoktur, deve eti de yoktur. Yani bizim ülkemizde yaşadığımız yörelerde tüketilen bir et değildir. Dolayısıyla bizim halkımızın da bu tip şeylerden pek haberdar olmadığını, ama belki bu gariptir, garipsenir. Yani niye böyle olsun? Yani Peygamber Aleyhisselam öyle diyor. Diyor develerin normal yani hulki olarak şerli yani olduklarını öyle orada anlatılıyor. Niye yani mesela onların e, yattığı yerde e, namaz kılınmaz, koyunun yattığı yerde tabi temiz olma şartıyla, o necasetin olmaması şartıyla e, diyor işte bu o mutmaindir, o, o e, koyunlar daha yani e, sakin, daha mutmain ama develer öyle değil. Yani biz bunu bilmiyoruz. Manevi bir şey olduğundan ötürü Resul bunu demez, demişse bizim burada faydamız vardır. Bu bizim içindir. Bu kadarı ne yaparız? Yetiniriz. Her şeyin normal altında hikmetini aramak, kendi aklımızda da biz bunu çözecek de değiliz. Teslim olmak her şeyden en güzeli. Bütün ihtilaflardan da kurtulursun, vesveselerden de kurtulursun. Böyle şekilde giderse daha da ne olur? Daha da güzel olur yani. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.